Cihaz bu. Göründüğü gibi ip gibi.
Cihazımız tamamen Türk üretimi olup, yerli malı üretimi olup dört tane palden oluşuyor. Değil mi? dört palden oluşuyor. Paller ve parçaların hepsi karbon fiberden oluşmakta. Yani bu demek oluyor ki bir yere çarptığında çalı çırpı vesaire tahta, beton vesaire demir bir yere çarptığında kırılmaması anlamına geliyor. Karbon fiberden oluşması. Tamamen yerli malı, Türk üretimi. Artı kamera özelliği var.
Uçuşumuz burada bitiyor.
Kamera özelliğinden de nereye uçtuğunu kamerayla görebiliyoruz bu şekilde. Tabii eğitimini almak isteyen arkadaşlara eğitimi de verilmekte.
Her türlü teknik destek, bakım, servis, yedek parça mevcuttur.
Teknik destek. Satın almak isteyen arkadaşlarımıza ayrıyetten üretiyoruz bunları.
Pille dahil olursa üç bin civarında.
üç bin lira civarında satın almak isteyen, fotokopterimizi satın almak isteyen arkadaşlarımız bize ulaşabilirler.
Evet. Biraz.
Cihazımız böyle. Gökyüzünden çekim yapmak için, fotoğraf çekmek için, kayıt yapmak için çok ideal. Türkiye'de üreten yok zaten bunu. Ve dünya standartlarında. Palleri de karbon fiberden olmakta. Karbon fiber demek yani bir yere çarptığında beton zemine, demir zemine vesaire çarptığında kırılmıyor.
Evet.
Yani karbon fiber çok sağlam bir materyal. Onu da söyleyeyim.
Herhangi bir D S L R makine de bağlanabilir.
Aynen. İstenilen kamera fark etmez. Kamerada montaj yapılmakta. Artı kendi kamerası üzerinde bulunmakta. Bu kamerası gözlüğe görüntü aktararak fotokopterin nereye uçtuğunu görmekte. Böyle bir cihaz.
Her türlü ebat ve ölçekte üretilir.
Tabii daha büyük ebatlarda da üretebiliriz. Tamam, bu kadar. Fotokopterimiz hazır.